Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre güvenlik birimlerine gelen veya getirilen çocuk sayısı 2014 yılında 2015 yılına göre %6,2 oranında artarak 291.414 oldu. Güvenlik birimlerine mağdur olarak getirilen çocuk sayısı ise 131.172 olarak belirlendi. Bu çocukların %87,4'ünün suç mağduru, %12,4'ünün takibi gereken olay mağduru ve %0,2'sinin ise kabahat mağduru olduğu belirlendi. Suç mağduru çocukların %55,6'sının erkek, %44,4'ünün ise kız kaydedildi. Bu çocukların %64,6'sı yaralama, %9,7'si cinsel suçlar ve %7,8'i de aile düzenine karşı suçlardan mağdur oldu. 2014 yılında Türkiye'de 1377'si erkek, 9718'i kız çocuğu olmak üzere toplam 11.095 çocuk cinsel suçlara maruz kaldı. Çocuklara karşı işlenen cinsel suçlarda başı İstanbul çekerken Düzce ise 81 il arasından 23. sırada yer aldı. Düzce'de 2014 yılında 124 çocuk cinsel suçlara maruz kaldı.